Sever seni bu kadar? Geldi çöktü bak yine efkar. Üzerime geliyor birden dört duvar. Kurtar beni Allah aşkına. Koşa koşa döneyim sana. Kar etmiyor burada ne görüş ne volta. Aşkımız buraya kadar. Beni senden alıkoydular. Yüreğimin tam ortasından vurdular. Sanma sakın vazgeçerim. Unuturum ya da silerim. Sen olmazsan geçmiyor burada günlerim. Gidecektim ben tam askere. Bırakmadım seni yine de. Koştum geldim yanına hemen gizlice. Aşkı tutan o ellere vurdular şimdi kelepçe. Seni sevdim diye mi bu işkence? Koymaz ki anne hasreti. Babam zaten hiç olmadı ki. Bir sevgili sevmiştim, o da terk etti.